Allah. Harbiden ışık pis vuruyormuş.
<laughs> Çok pis vuruyor.
<laughs> Aynen.
Vallahi tavşan gibi olduk.
<laughs> Vallahi tavşan gibi aynen.
<laughs>
Gözler açılmıyor zaten.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Balığa geldik. Şöyle tanıştırayım.
Bekiran.
Bekiran kardeşim. Önceki avımızdan hatırlıyorsunuzdur. Bir avda beraberdik. Tuncer hocam zaten biliyorsunuz.
Evet.
Usta balıkçı.
Bir daha abim.
<laughs>
Estağfurullah.
Arkadaşlar alabalık avına geldik. Geceden geldik. Şu an bir hareket yok. İnşallah bir günlük güzel bir av yapacağız. Güzel balıklar gelirse, vuruşlar olursa sizlerle paylaşacağız. Tuncer Hoca ne hissediyorsun? Alacağız bugün bir şeyler.
İnşallah hocam balıklar gelecek bugün. Yani 5-6 parça alsak yeter.
Yeter ya. Aynen öyle. O vuruşu yaşayalım da.
Yeter yani.
İnşallah ya.
Aynen böyle çoluk çocuk yiyelim evde yeter yani şöyle böyle birer balık alsak yeter yani.
Değil mi? <laughs> Aynen aynen hocam. İnşallah. İnşallah hocam.
Bizim öyle çok bir balıkta bir gözümüz yok zaten hani.
Şu ortam, şu çam kokusunu özlemişiz ya valla.
Aynen yeter ya işte hani bak böyle burada bir çayımızı yaptık.
Mis gibi. Çayımız orada.
Şimdi simit poğaça bir şeyler yiyeceğiz. Öyle.
Stresimizi atacağız.
Aynen.
Bu bize yetiyor. Tabii balık olunca da daha da güzel oluyor.
Tertemiz hava.
O zil sesleri falan bizim için güzel oluyor.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar balık alınca aldığımız takımları göstereceğiz. Şu an havada karanlık, çok takımları da gösteremedik. Hamur, bir de kurtçuk kullanıyoruz.
Kurt. Aynen.
Takım aslında belli ama biz yine gösterelim hangi takımla balık aldığımızı.
Evet.
Evet, inşallah vuruşta görüşmek üzere diyelim o zaman.
İnşallah hadi bakalım.
İnşallah. Görüşürüz rastgele.
Rastgele.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Tuncer hocam sabahtır 5-6 tane kaçırdık değil mi?
Evet.
Aldığımız balığı bir gösterelim dostlar. Vallahi gayet temiz, porsiyonluk bir balık. Gel abi yaklaş. Çok güzel. Bak, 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 bak. Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık daha vurdum. Hadi bakayım yavrum. Dedim değil mi hocam sana? Biraz sabırlı olacağız. Suyu çek istersen. Yan yan gidiyor. Takma sakın diğerlerine. Oha, ne kadar yan gidiyor bu. Altından geç, çok güzel. Vallahi hocam. Kepçe yok değil mi?
Yok.
Kepçe. Hocam çek çek balığı bak geliyor.
Abi sen
Aslanım ben. Oo hocam hocam. Hocam. Vallahi zili de çıkaramadım bak. Çok güzel. Vallahi kepçe gerekli herhalde hocam buna. Of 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 of.
İşte bu. Gel gel şuraya geç.
Hocam kaldır direkt.
Kaldır bakayım şunu. Kaçtı. Kaçtı. Kepçesi olmazsa gitti. Vallahi kaçtı. Evet arkadaşlar. Yağmur dindi, güneş açtı. Balıklar arka arkaya vurmaya başladı. Hocam şöyle gösterelim. Ağzında yemimiz. Bu sefer yutmuş hocam. Şöyle göstereyim balığımı. Allah. Oo. Çok hareketli. Şöyle gösterelim arkadaşlar. <laughs> Tuncer hocam. Yeni tutulduğu için bayağı şey. Şöyle. Vallahi çok keyifli, çok güzel avımız geçiyor. Haydi rastgele bakalım.
Abi şimdi bekle.
Aldı aldı.
Bekle bekle bir dakika. Dur dur.
Bekle dur. Dur bekle. Aldı aldı. Aldı aldı.
Var mı?
Var var var.
Tamam.
Vallahi böyle oldu işte. Bak işte. Şöyle geri çıkayım abi. Ya buradan balığı çıkarmak da sıkıntı. Dilimi çok kötü. Hocam sollu gidiyor. Geliyor geliyor. Abi yakında deliriyor balık. Sen eğil hocam suya sok. Eğil suya sok. Yakında deliriyor. Bak gördün mü? Yakında çıldırıyor hayvan ya. Bak. Şuna bak abi. Ben anlamadım. Burada çok güçlü ya balığı. Hadi. Çok zorlamak istemiyorum ama burada ağzını yutuyor. Abi ne yaptı ya bu?
Var sonra.
Ha?
O hata.
Gidiyor bak. Ağzını da açtı. Çok alabileceğim mi? Şöyle çek. Hocam hocam.
Ama hocam dur altından girdi.
Hocam hocam dur ne yaptın? Abi kepçeyi iyice sok. Bir yere suya sok kepçeyi bak.
Hayır sokacağım da. Abi balık hocam çok hızlı.
Kepçeyi suya sok kepçeyi Çok güçlü bak.
Baksana. Bak.
Aldın mı?
Hayır işte balık çok hızlı abi.
Allah Allah. Abi bu nasıl böyle şey yapıyor?
Bu şey değil ki, bu sazan değil.
Hadi. Hadi hocam. Ha hocam bak.
Baksana sen dur diyor.
Ha hocam. Balık.
Sen de mi duruyor?
Ha işte bu. Basket. Çak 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 çak.
Valla kalabalık dur yerde durmuyor ki.
Bir şey söyleyeyim mi?
Pek
Abi boyutlar gene iyi. Baksana ya. Suda küçük gibi görünüyor. Fena değil ya. Bak bak. Neresinde bak bak. Dudağının kenarına bak. Bak hocam. Görüyor musun? Abi tam dudağının kenarına bak abi. Abi nasıl bu nazlı böyle alıyor bunu ya?
böyle yutmuyor değil mi?
Yutmuyor abi bak. Dudağının kenarında. Tasmalamasa ben kaçardım balık. Şimdi.
Bir şey değil mi? Zaten ilk şey vurdu zaten böyle cıvı cıvı vurdu zaten.
Çok ilginç ya. Cılız vurdu değil mi? Demek ki abi tasmalayacağız bak yoksa kaçardı.
Belki sen o tasmada geldi.
Biraz.
Yani böyle
Peki al abi. İyi güzel. İyi güzel. İşte bu yavlamış. Hemen alalım abi. Hocam ben geri tutuyorum hocam. Tamam mı? Heh.
Aynen öyle çık.
Sen tut. Heh, hocam.
Abi biraz daha.
Hocam sen hemen bir hamlede taktırtmadan.
Abi, abi sen gönder bana. Nerede? Hah geliyor geliyor, hadi hadi.
Hocam acele etme. Acele etme. Getiriyor. Acele etme.
Zaten çok aşırı bir şey değil o.
Al. Dur. Çok hızlı. Hocam çok hızlı dur.
Tamam.
Acele etme. Az yaklaş. Beni biliyor. Hocam. Bak
Hadi.
oh. Çak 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 çak. Hadi. Hadi. Dedim değil mi sana?
Hadi Aa yalnız fena değil ha yine.
Hadi. İyi hadi, iyi hadi.
Ben böyle küçük sanki sandım da.
Aldık abi. Demişsin şunlardan biri zil çaldı gibi geldi. Dedim mi? Senin ha, baktım indirmedi, bir bak istersen. Hemen buna vurmadan önce senin zil çaldı. Bir bak bir.
Aynen bir böyle tın dedi.
Bütün dedi. Hocam yere taktı herhalde. Vallahi taktı ya. Hocam çıktı bu balık büyük hocam. Abi baksana vuruşlara bak. Bu balık çok iyi.
Evet. Duygularınızı alalım hocam.
Sen sar, sen sar. Tamam abi. Daha deme bana. Sen ben hemen hocam ya. Bak sağa gidiyor.
Hocam bu büyük galiba.
Büyük büyük güzel.
Sen abi çık sen geri.
Bu sefer kalama vereceğim abi, kaçıyor hayvan. Ya da suya sok abi iyice sen. İyice sok hocam suya. Suya iyice sok. Al hocam bak. Suyun içine iyice sok. Hadi hocam. Al abi hocam. Al al. İşte bu.
Basket.
Çık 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 çık. Süper süper.
Bu da 5 dakikada tutacak dediğim olta mı?
Vallahi Bekiran helalin var bildin. Sen mi vurdun? Ben vurdum.
Çok güzel. Şu turunculu.
Evet dostlar, çok güzel balık aldık. Gel abi şöyle gösterelim balığımızı. Allah. Harika bir gün geçiyor. Yer müsait olmadığı için balıkların çekiş anını çok fazla çekemiyoruz. Gel abi şöyle bir yaklaştır, şu pembeliği bir görelim ya. Şu yanaklardaki pembeliği bir görelim. Şu pembeliğe bak abi, şuna bak, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Çok güzel be. Şöyle. Harika bir gün.
Rastgele. Dostlar rüzgar patladı ama ona rağmen çok şükür yine bir tane aldım. Bu rüzgarda gördüğünüz gibi dalgaya bakın. Aşırı dalga var. Karşı kıyıya çarpıyor dalga. Çok şükür bu dalgada balığımızı aldık. Oltaların ipleri birbirine girdi. Dostlar hava patladı. Çok harika bir av geçiyordu. Saat 3'e geldi ama acayip rüzgar çıktı. İnşallah dinerse ava devam edeceğiz. Şu an devam etme şansımız yok. Buna rağmen bir tane balığımı aldım yine. Rastgele. Arkadaşlar kullandığım takımı göstereceğim. Bu makineyi Temu'dan aldım ben. Çok da güzel. Gayet başarılı. Şu iğne Temu'dan geldi. Bunu da şöyle göstereyim. Bir önceki videomda bunları kullanacağımı söylemiştim. Verim alırsam söylerim demiştim. Gerçekten çok verim aldım. Gayet başarılı iğneler. Açılma yapmıyor. Balık nazlı olsa da şükür alıyoruz. Burada arkadaşlar 1 metre saçak. Daha sonra burada bir 50 gram gezer kurşun. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık 70-80 metre atıyorum. Çok şükür harika balıklar geldi dostlar. İnşallah şöyle rüzgar biraz keserse tekrardan oltalarımı suya atacağım. Çoğunu çektim. Çok dolanıyor çünkü sağa sola gitti. Birbirine karıştılar. Rüzgar kesilirse tekrar avlanmaya devam. Berk'teyin <clears throat> turuncu sarımsaklı hamuru bu şekilde yapıp atıyorum. Bunu da göstermiş olayım. Önceki avlarımda zaten bunları detaylı gene gösteriyorum arkadaşlar. Çekim çok zor. Bulunduğum yer sıkıntılı. Çok çekim yapamıyorum yani. Tepede şurada <laughs> balık avlamaya çalışıyoruz. Şurada sağ olsun arkadaşlar binmek için merdiven yapmışlar. Bu şartlarda hem balığı çekip hem de çekim yapmak gerçekten çok zor. O yüzden bugün çok balıkların vuruş anlarını falan gösteremedik. İnşallah bir sonraki avlarımızda, farklı meralarımızda onları da gösteririz. Tuncer hocam şeytanın bacağını öyle bir kırdı ki çok güzel bir somon aldı hocam. Şöyle bir göster bakalım bir. Harikasın vallahi. Şu ağzından tut da kaçırmayalım he. Şöyle hocam ağzından tutup göster. Aman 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 çok güzel boy. Gerçi güzel yutmuş da. Vallahi çok harika. Şöyle hocam ağzından. Heh. Hocam tebrik ederim. Çok güzel balık. Haydi bakalım.
Tuncer vallahi iyi vurdun abi.
Çek çek videoyu çek. Abi geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Bunu ben attım ya şeye, açığa.
Zıplıyor zıplıyor
Oo hocam zıpladı.
Hocam açığa attım bunu.
zıplıyor.
Çek güzelce çek.
Hocam zıpladı.
Tamam çek. Sakin. Sakin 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 sakin.
Var ya. Hadi bakalım sakin. Arkadaşlar harika bir gün geçiyor. Vallahi Tuncer hocam dedim değil mi sana bu açıktan balığı alacaksın diye.
Evet.
Çok güzel bastı. Hadi bakalım çek.
Geliyor geliyor hadi.
Haydi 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 çalışmaya devam. Tuncer hocam kalaman ayarı nasıl, çok sıkı olmasın. Bu balık iyiye benziyor çünkü.
Tamam abi.
Heh. Çok da açma abi. Çok da açma. Sar sar, boş verme tamam. Sar. Sar hocam sar sar sar.
Güzel.
Sar hocam sar.
Hocam bu güzel.
Basıyor mu?
Basıyor.
Aslanım benim be.
Basıyor bu güzel.
Çok güzel çok güzel.
Bu güzel.
Vallahi şey yapayım.
Gezdiriyor mu bu?
Aynen. Hocam biraz ben keseyim.
Kalamayı tam sıkma. Tam sıkma istersen. Bir tık gevşet. Heh. Boşluk da verme ama. Sar. Çok açma abi. Çok açıyorsun.
Hafiften gördüm.
Çok açıyorsun.
Daha hafiften gördüm.
Çek abicim. Çok güzel balık yalnız. Güzel balık. Daha suyumuz. Oo. Hocam çok güzel hocam. Sakin. Çok güzel. Çok güzel balık. Tuncer Hoca hadi bakalım. Dans ettiriyorsun alaları. Bu boy çok iyi. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Az kaldır hocam. Sen ben alacağım. Sakin sakin abi. Çok acele etmeyelim. Hadi. Az geri geri çıkar. Az az geri.
Helal be. İşte bu.
Çak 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 çak.
Abi bayağı büyük tuttun ha.
Bu güzel, bu güzel.
Gel buraya gel gel buraya.
<laughs>
Boya bak boya.
Oo abi süper.
Benim tuttuğumun aynısı.
Aynen.
Yanaklarının turunculuğuna bak abi gel. Gel gösterelim onu.
Çok güzel bastı zaten.
Şuna bak şuna şuna şuna.
Bayağı zaten iyi bastı bu.
Çok güzel boy. Haydi rastgele hocam.
Eyvallah hocam.
Hadi bakalım. Metin abi video çek. Çok güzel balık. İleride zıpladı yemin ediyorum. Hocam hızlı.
Geliyor.
Vallahi ta ileriden zıplamasını gördün mü Bekir abi?
Abi bir sesini duydum da ben.
Ha?
Sesini duydum.
Süpersin bak. Çok güzel. Vallahi zili bile çıkaramadım. Tüylerimi salladım. Hocam geri çıkıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi avlanma yerimiz çok sakat. Çok balık videosu çekemedik o yüzden. Çekiş anını. En azından birkaç balıkta şu anı, şu zevki yaşayın siz de. Of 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 of. Hocam takmış dolamış, hemen al o balığı. Hemen al hocam o balığı. Hocam hemen al o balığı. <laughs> İşte bu. Şunu birini dolamış hocam. Bekle yavaş.
Oo maşallah.
Dolamış çok güzel değil mi o da?
Boyu güzel.
Daha Tuncer hocam çekerken şöyle balığı göstereyim bekle. Ta ağzının ucunda bak. Tam ağzının ucunda yırtmış hatta. Bismillah. Görüyor musun? Tam ağzının ucunda abi. Çıkardım ağzının ucunda. Şöyle. Olay bu. Rastgele.
Siz deminden mi? Ben de çim çıktı hocam. Ondan geldi herhalde.
Aldı herhalde değil mi?
Aldı aldı. Ben çekelim.
Aldı abi, aldı. <laughs> Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir günümüz geçiyor. Tuncer Hoca süper bir alabalık avı değil mi? Hadi bakalım inşallah. Ava devam. Şöyle Tuncer Hocam sağlı sağlı gidiyor. Sana zahmet bu taraflara gel istersen.
Abi
Ya da balık gelir mi oraya? Haydi bakalım. Bir Tuncer Hocam bir ben. Bir Tuncer Hocam bir ben. Sen balığa bak abi. <laughs> Yalnız çok iyi yakalıyor artık.
Havada <laughs> havada yakaladım.
Ava devam. Süpersin.
Poz verebilir misiniz abi rica etsem?
Bakalım. <laughs> O zaman. Geliyor mu?
Geliyor sonra.
Kapatıyor mu?
Atıyordu. Bu bir yere tak.
Kapatmış olabilir.
Ne durumdayız?
Vallahi var ya. Kaçan balık büyük olur. Tek Tuncer Hoca. Gelmiyor mu?
Balık var ama.
Kurtardı mı? Ha Tuncer Hocam, ha Tuncer Hocam. Tam telefon çalıyor bak. Arkadaşlar benim balık kaçtı ama Tuncer Hoca kaçırmayacak inşallah. Hadi bakayım Tuncer Hoca. Kepçelik mi abi, kepçesiz mi?
Ya balık mı değil mi? Anlayamadım ya.
Nasıl ya?
Ot galiba.
Tuncer Hoca ot çekiyor. Kapat, kapat videoyu.
Abi şuna da vurdu.
Kapat. Onu taktırmıştır belki. Hocam taktırmış onu. Kepçe yarısını Tuncer Hoca. Çok güzel. Boya bak, bak kapıya bak. Çok güzel bir boy geliyor. Ne yapıyor bu? Şuna bak. Çok ağır.
Hadi.
Abi. Şuna baksana. Çekile çekile Çok büyük bak.
Sanki bu büyük değil mi?
Sanırım şöyle geçti.
Değil mi? Abi zor geliyor bu ya. Bu kadar zor gelmesi normal mi? Şuna bak. İpin ucuna bak abi. Şey.
Ne yakaladın abi sen böyle ya?
Vallahi ben anlamadım. Kafada atıyor bak. Heh, çıkıyor. Oo.
Şuna şey yapmış tak.
Vallahi ona da takılmış hocam da.
Aynen.
Balık da büyük.
Vallahi nasıl takıldı hemen bu? Balık büyük ama sağa sol bu kadar gidemez.
Şuna takılma.
Suyun üstüne çıksa göreceğiz de. Oo hocam hocam hocam. Arkadaşlar yok böyle bir gün, gerçekten harika. Ya iki sunam yemek yiyemiyoruz değil mi Tuncer Hoca? Gene yemekten çıktık. Yalnız bu anlamadım. Şu şeye de takılmış hocam.
Ha.
Ondan bayağı zor geliyor ama balık da güzel kafa. Bak kurtaramadık yine bunu. Böyle şeye takılmış bak.
Zaten şimdi ikisi beraber geliyor.
Yosunları da getiriyor.
Ha, bir de yosun da geliyor.
Her şey geliyor, balık da güzel.
Ha.
Şiş, balık da güzel. Değil mi? Balık da fena değil. Hadi Tuncer hocam. Gitti. Kaçtı.
Ana.
Kaçtı valla. Nasip, yapacak bir şey yok.
Allah.
Takıldı mı böyle sıkıntı oluyor işte. Nasip. Hava devam. Vay arkadaşlar.
Tuncer sende o.
Geliyor.
Bir yemek yedirmiyor ya. Bir yemek yedirmiyor. Ağzımda kaldı yemek. Hocam dur.
Yavaş in.
Allah.
Dur.
Anam anam.
Yavaş in. Dur.
Tuncer Hoca bir yemek yedirmiyorsun adama. Hadi bakalım. Adam yapıyor bu sporu.
Tamam.
Abi sende bu iş.
Küçük mü olsun ya.
Tuncer.
Hocam küçük küçük olsun. Ben al kepçelik alalım. Yani biraz rastgele attırıyorum bana. Tuncer Hoca balıklar küçük geliyor. Gayet güzel boy. Rastgele dostlar.
Bence küçük.
Artık büyükleri tuta tuta.
Tuncer'e bak sen. <laughs>
<laughs> Süpersin hocam.
Hadi bakalım rastgele gençler.
Bu boyda balıkları şey.
Suya iade edelim mi? <laughs>
<laughs> Aa, sen mi vurdun?
Yaşayacağını bilsek iade ederiz de yutuyor arkadaşlar.
Evet.
Ben vurdum ben. Adam suya bak. Şey al. Şey nerede?
Dur abi, tamam.
Bekirhan. Bekirhan balık vurdu.
Kayıttayım.
Dur abi.
Abi kepçeyi getir.
Hadi bakalım.
Tamam ben de abi ben de.
Vallahi Bekirhan zaten. Oo hadi. Kaçma sakın. Kaçma yavrum benim. Zıplayacak şimdi bak. Zıpla. Sağa gidiyor Tuncer Hoca.
Tamam ben de abi, sen rahat ol. Sen çek buradan.
Ben de diyorum da bak sağa gidiyor bu balık güzel.
Geldi geldi.
Oha bu ne yapıyor ya? Şşş.
Dur abi.
Güzel balık. Değil mi abi? Sağa sağa gidiyor bak. Allah Allah. Kafayı yedi bu. Abi ne yaptın ya?
Anam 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 anam.
Abi çok beni terse bıraktı bu yalnız.
Elime battı. Hocam var ya, elime battı benim bu. Bir dakika.
Ne yine battı?
Abi benim bu elime battı ya.
Dikkatlice al abi.
Çıktı neyse.
Şu an geldi abi balık.
Dur geldim abi.
Hocam sen geleceksin. Öbür türlü arayı aldı bu. Güzel boy gene de çok iyi olmasa da idare eder.
Aa, aksiyonlu.
Aynen. Çok iri değil ama abi. Sen de şöyle. Abi çok şeyler ya, atikler.
Çok evet ya. Çok iyi.
Al abicim. İşte bu be. Bekle dur. Bundan yeni attım, değiştirdim biliyorsun değil mi? Vallahi helalin var ya. Kendi el yapımı hamurunla şamandırayla 3 oldu aldığın balık.
Evet.
Haydi bakalım delikanlı, sen de güzelcem çek.
Sar oğlum.
Balığı kaçırmadan alın. Haydi bakalım.
Var mı?
Var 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 abi var.
Yavaş yavaş.
Yavaş abicim, yavaş. Yavaş yavaş. Şey yapma, acele etme. Acele etme. Abi sen ondan al. Ha, Tuncer hocam sen kepçe alıver abi. Sen kepçe abi, sen de elinle al. Tuncer hocam sen kepçeyi al. Çok güzel. Oo, tebrikler. Vallahi helal olsun. Serdar abi bak, iğneyi küçülttün.
Evet, iğne.
Dakika bir gol bir aldın işte. <laughs>
İğneyi biraz büyük taktık. Geçen çünkü büyük balıklar vardı. Bu da güzel.
Aynen abi, çok güzel. Çok güzel vallahi, tebrik ederim ya.
Teşekkürler hocam. Bu kendi tarifimiz.
Vallahi helal olsun ya.
Bir tarif veririz.
<laughs> Abi istersen şu hamurdan bir göster vallahi. Bir tutam da biz alalım.
Dur göstereyim.
<laughs>
Hemen göstereyim hocam.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Balık çok güzel ya. Harika vallahi. Şamandıra sistemi arkadaşlar. Vallahi Serdar abi iğneyi küçülttü.
Şamandıra ama dibinde şey var. Şöyle
Göster abi.
yılan dili dediğimiz, çatal kuyruk dediğimiz şöyle yılan dili kendi sistemi, kendim yaptım bunu da.
Oo. Çok güzel.
Yani hiç kimse denememişti. Geçen aklıma geldi. Şöyle sıkma kurşunları koydum hocam.
Çok güzel.
Sıkma kurşun.
Abi şurada da iğneyi değiştirdim bak, şu küçük iğne değil mi?
Ha, iğneyi değiştirdik. Bu İngiltere'den bir abimiz verdi.
Bu iğnenin aynısı herhalde. Hı hı.
Çok ilginç bir iğne. Papağan dediğimiz türden. Tasmalama istemiyor. Bu da Temu'da aldım.
Oo.
0.20'lik %100 florokarbon.
Çok güzel.
Güzel iş yaptı. Gördüm 5. dakikada balığı aldım.
Vallahi tebrik ederim. Abi 3 vuruş aldın.
3 vuruş aldım.
Üçüncü de balığı aldın. Yani üçünde de balık vurdu aslında.
Evet aldım.
İğne büyük olduğu için alamadı. Küçülttün aldın abi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim ya.
Rastgele.
Sağ olun.
<laughs> Gençler rastgele.
Senin tavsiyen.
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol.
<laughs> Şeyi göstereyim, hamuru göstereyim.
Ha, hamur aynen aynen. Vallahi helal olsun, başka bir şey demeyeceğim.
Buzluktan çıkarttık hamur.
Vallahi geleli 10 dakika oldu, 3 vuruş aldın.
Evet. Şöyle bir hamur. Şöyle çocukların kırtasiye simleri.
Oo, abi bir şey söyleyeyim mi? Yapışma şeyi de çok, yani şeyini çok iyi ayarlamışsın bak.
Evet güzel.
Şu kıvam çok iyi.
Evet.
Bizim Berkeley gibi aynı ya.
Benim de hoşuma gitti.
İğne şeyden düşme şansı yok.
Evet belki biliyorsun 200-300 lira şu an. Yani şimdi ona...
Vallahi helal olsun abi.
Evet.
<laughs> Abi teşekkürler, sağ olasın.
Teşekkür ederim hocam. Uğurlu geldiniz. Sağ olun.
Aynen, sağ ol abi. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Dün gece 3.30 gibi buradaydık. Gerçekten çok güzel avımız oldu. Hava arada koptu. Oltalar birbirine karıştı. Fırtına, çamur derken oralarda artık biraz yorulduk. Avlandığımız yerde biraz sıkıntı arkadaşlar. Çok balıkları tutma anını, başları falan çekemedik. En azından gün sonunu çekelim dedik.
Evet.
Tuncer hocam nasıl bir avdı abi?
<clears throat> Valla gayet iyiydi.
Ama Mera biraz zorlu bir mera.
Zorlu değil mi hocam?
Çok dik ya.
Yani in çık in çık çok dik.
Şey iniyoruz çıkıyoruz falan.
Aynen.
Biraz zordu. Keşke böyle düz olsaydı.
Of, tadından yenmezdi. Bir de bu balıklarla beraber değil mi?
Yenmezdi. Evet. Zaten başka da burada yer yok. Sadece burası var.
Yer yok aynen.
O yüzden.
Sabahtan bir sürü arkadaş geldi. Oltaları sıkıştırdık.
Evet.
Şimdi Serdar abi geldi. Oltaları kaldırdık. Sıkıntı değil. O da attı. Sohbet, muhabbet bizim amacımız arkadaşlar. Sadece balık tutmak değil. İnsanlarla iyi ilişkiler kurmak, doğruyu göstermek değil mi hocam?
Evet. Aynen.
İsterseniz bir de tuttuğumuz balıklardan hocam biraz gösterelim. Sonra inşallah bu avımızı sonlandırmış olalım. Şöyle Tuncer hocam büyüklerden mi göstereceğim? Ne yapacağız? Şöyle şunları koyalım. Bismillah. Şöyle. Şurada bir balığım. Şimdi tabii güzel balıklar aldık. Şöyle şunları koyalım. Turuncu turuncu. Vallahi. Şurada bir tane paşamız var arkadaşlar.
Evet şöyle.
Şurada bir tane paşamız var. Vallahi şunu şöyle koyayım şimdilik. Tuncer hocam.
Valla güzel boylar ya.
<laughs> Vallahi arkadaşlar bakın şu turunculuk bizim için bambaşka.
Aynen. Evet. Aynen.
<laughs> Yani nasibimizi aldık çok şükür.
Bu da öyle. Şöyle içini açayım.
Şöyle birkaç tane çıkartayım ben.
Böyle.
Boyutlar güzel arkadaşlar.
Turuncu.
Bir tane daha sıradan çıkartayım şöyle. Şöyle turuncu turuncu Tuncer hocam değil mi?
Aynen hocam.
Çok güzeldi yani.
Tarttık. Kaç böyle gram geldi hocam? Böyle 800 900.
Vallahi 750-800 gram balıklar genelde.
Aynen. Böyle bir kiloya yakın.
Şöyle turuncu turuncu güzel.
Aynen.
Vallahi İnşallah en kötü avımız böyle olsun Tuncer hocam.
Evet. Aynen öyle.
Bir sonraki avımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız kendi yararınıza değil mi hocam?
Aynen.
Biz bazen ava gittiğimizde video bile çekmiyoruz. Ama siz izleyenlerimizi de unutmamak adına ara ara videolarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyelim.
Rast gelsin.